Türkiye'de yoğurt denince bir zamanlar hani dillerden düşmeyen bir marka vardı. Tikveşli. O altın kaymağını kim unutabilir ki?
Ah evet, o kaymak başlı başına bir olaydı gerçekten.
Aynen. İşte bugün sizin için hazırladığımız bu incelemede elimdeki verilere göre bu ikonik markanın nasıl doğduğunu, e, zirveye nasıl çıktığını, ne gibi ilginç zorluklarla karşılaştığını ve tabii bugünkü durumunu konuşacağız. Nereden nereye geldi bu yolculuk?
Çok ilginç bir hikaye aslında. Sadece bir yoğurt markası değil, dediğin gibi Türkiye'nin gıda sanayisinin pazar dinamiklerinin de bir yansıması. O altın kaymak dönemi özellikle.
Kesinlikle. Kaynaklarımızda ailenin göçünden tutun da Lüleburgaz'daki o dev tesisi, pazar liderliğine, sonra taklit ürünlerle mücadeleye, hatta finans dünyasını şaşırtan o meşhur inek kiralama işine kadar pek çok detay var.
Hatta Koç'un, Sabancı'nın markaya olan ilgisi, sonra satışı. Bayağı hareketli bir geçmiş.
Öyle valla. Bu derinlemesine yolculuğa başlarken hemen hatırlatalım, videomuzu beğenirseniz ve kanalımıza abone olursanız çok seviniriz.
Evet, destekleriniz bizim için önemli. Gelelim Tikveşli'nin köklerine. Vardarlı ailesi Makedonya'dan Manisa'ya göçüyor önce, tütün işindeler.
Hı hı. Ama sonra bin dokuz yüz kırk üçte İstanbul'a geliyorlar ve Çamlıca'da küçük bir çiftlikle yoğurt işine giriyorlar. Asıl büyük adım bin dokuz yüz yetmiş birde Lüleburgaz'daki entegre tesisle atılıyor sanırım.
Aynen öyle. O tesisle birlikte Tikveşli artık gerçekten büyük oynamaya başlıyor. O kadar ki bin dokuz yüz seksen altıda yüzde altı pazar payıyla lider konumdalar. Ama işin ilginç yanı şu.
Neymiş o?
O dönemki toplam yoğurt pazarı düşünün, yaklaşık iki yüz yirmi bin tonluk kısmı, yani büyük çoğunluğu kayıt dışı. Hijyen hak getire, maliyeti düşürmek için sütten çalan, hani bir kilo sütten bir kilo yoğurt çıkaran, merdiven altı tabir edilen firmaların elinde.
Vay canına! Yani Tikveşli gibi markalı düzenli üretim yapanların toplam satışı sadece seksen bin ton civarında kalıyor. yüzde altı payla lidersin ama pazarın asıl kaymağını başkaları yiyor bir nevi.
Tam olarak öyle. Bu durum o yıllardaki denetimsizliği ve haksız rekabeti çok net gösteriyor. Kaliteli üretim yapmanın, yatırım yapmanın ne kadar zor olduğunu anlıyoruz. Ama Tikveşli direniyor. Hatta bin dokuz yüz seksen dokuzda pastörize süt pazarına girerek inovasyona devam ediyor.
bin dokuz yüz doksan dörtteki devalüasyon da biraz işlerine yaramış galiba. İthalat pahalılaşınca yerli üretici olarak avantaj sağlamışlar.
Evet, o da bir etken olmuş. Ama asıl sıra dışı hamle o bahsettiğin leasing olayı.
Evet evet. Şirket finansman bulmak için leasing kullanıyor ama gidip makine değil, tam yüz tane Hollanda ineği kiralıyor.
Bu bin dokuz yüz doksan dört Türkiye'si için yani duyulmamış bir şey.
İnanılmaz gerçekten. Hatta kaynaklarda geçiyor, bu durum küçük bir hukuki probleme de yol açmış. İnekler kiralık, peki doğacak buzağlar kimin olacak? Mevzuatta bunun cevabı yok.
E, nasıl çözmüşler?
İşte tam bir Türk işi çözüm. Oturup anlaşmışlar, buzağlar Tikveşli'nin olacak demişler. Yaratıcı bir finansal manevra ama aynı zamanda o dönemin hukuki boşluklarını da gösteriyor. Düşünsenize, makine kiralar gibi inek kiralıyorsun, bir de yavrularına konuyorsun. Vallahi bravo.
Gerçekten ilginç. Peki siz ne düşünüyorsunuz bu finansal manevra hakkında? Yorumlarda bizimle paylaşın. Bu arada büyüme devam ediyor tabii. bin dokuz yüz doksan beşte Sekin Çan işletmesini satın alıyorlar.
Süt verimini arttırmak için Holstein inek ithalatı planları da var. Ancak bazı kaynaklara göre ithal edilen hayvanların bir kısmı adaptasyon sorunları yaşamış, e, yanlış bakım veya beslenme yüzünden telef olmuş.
Bu da ders niteliğinde. Yani yatırım sadece parayı verip almakla olmuyor. Sonrası daha da önemli.
Tüm bu süreçler şirketi mali olarak yormuş olabilir tabii. Nitekim bin dokuz yüz doksan yedide Koç grubunun Tikveşli'yi almak istediği konuşuluyor, pazarlıklar yapılıyor.
Ama sonunda Koç değil, bin dokuz yüz doksan sekizde Sabancı ve Fransız Danone ortaklığı olan Danone S A alıyor. Markayı ve tesisleri yaklaşık kırk milyon dolara satın alıyorlar.
Adnan Vardarlı'nın yıllar sonra bir demeci var. Finansman gücümüz sınırlıydı, bu doğru bir karardı diyor. Bu da o dönemki zorlukları doğruluyor aslında. Ama en azından marka isminin korunması önemli bir detay olmuş.
Satıştan sonra da sular durulmuyor. Sabancı ve Danone iki bin üçte yollarını ayırıyor. Danone Türkiye'de tek başına devam etme kararı alıyor. Hatta yüz yıl için buradayız gibi iddialı açıklamaları var.
Vardarlı ailesi de pes etmemiş ama farklı markalarla Doğadan, ki o kısa ömürlü olmuş, Vadi Süt Ürünleri, Rumeli Süt A Ş gibi girişimlerle sektöre geri dönmeye çalışmışlar.
Peki, gelelim bugüne. O efsane, o altın kaymaklı tikveşli yoğurdan oldu. Şöyle bir baktım. Elimdeki verilere göre market raflarında veya internette tikveşli yoğurdu bulmak ya çok zor ya da stoklarda yok görünüyor. Instagram hesapları falan da pek aktif değil sanki.
Evet, Danone'nin Tikveşli markasını tamamen yok ettiğini söyleyemeyiz belki ama stratejisini bariz bir şekilde değiştirdiği ortada. Bugün Tikveşli markası altında daha çok krema, salep gibi ürünler, hatta profesyonel mutfaklara yönelik ürünler görüyoruz.
Yani klasik yoğurt geri plana mı itildi?
Öyle görünüyor. Danone grubunun diğer markaları veya daha çok meyveli, probiyotik gibi farklı segmentlerdeki yoğurtları ön planda. Belki de küresel bir dev için o geleneksel altın kaymaklı yoğurdun kâr marjı yeterince cazip gelmedi, kim bilir.
Çok ilginç. Bir zamanların pazar lideri, hafızalara kazınan bir markanın bugünkü durumu gerçekten insanı düşündürüyor. Marka yaratmak, büyütmek zor iş. Kaynaklardaki bir çıkarım aklıma takıldı.
Acaba şirketlerin tamamen yabancılara satılması günü kurtarsa da marka kimliğini koruyacak, yerel değerleri yaşatacak ortaklık modelleri uzun vadede ülke için daha mı iyi olurdu? Hani ilki yapılırsa gün kurtarılır, ikincisi yapılırsa ülkenin geleceği gibi bir laf vardı ya.
İşte bu çok kritik bir soru. Biz de tam bu noktada size sormak istiyoruz. Sizce Tikveşli gibi yerli ve başarılı markaların küresel sermaye ile buluşurken kendi kimliklerini koruyarak, hatta daha da güçlenerek büyümeleri mümkün müydü? Yoksa bu tür satışlar globalleşen dünyada bir nevi kaçınılmaz son mu?
Bu konudaki fikirlerinizi gerçekten merak ediyoruz. Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Tartışmaya katılın ve tabii ki bir sonraki analizimiz için kanalımıza abone olmayı unutmayın.